Hayır, hayır. Hayır. Hayır, hayır. Ama
Sıra sende.
Daha karton gitmedi ama.
Kardeşim, tüm insanlara. Dünyaya geldik bir kere. Kavgayı bırak, her gün bu şarkını söyle.
Çekiyor.
Sıradakine ver. Çok hızlı vurma, çok hızlı vurma.
Geri geç geri, arkaya geç. Ben çok hızlı vurmadım.
Çok hızlı vuruyorsun. Daha yavaş vur, daha yavaş vur.
Biz sert vuruyoruz. Vurursan
Arkaya geçin, arkaya geçin.
Kırılırsa ben alamayacağım.
Kırılmazsa sana sıra gelmeyecek.
İki tane
Arkaya geçmezseniz eğer bir daha vuramazsınız. Vuran arkaya geçsin.
Tamam, kırılacak gibi değil, ben söyleyeyim. Çok hızlı vurmayın lan, çok hızlı vurmayın. Evet, geç önüme.
Hayır ama biraz oyun yapacaklar.
Arkandakine ver. Bir daha vur, bir daha vur. Tam vuramadım, bir daha vur.
Hayır, orada değil, orada değil.
Bir şey olmaz, vursun.
Tamam yeter.
Tamam yeter. Zeynep yaklaşma.
Arkaya geç.
Hayır, tek atarsanız alamazsınız hiçbir şey içinden.
Ben biraz yırtım belki. Birazcık yırtım.
Hayır, çok hızlı vurma. Çok hızlı vurmuyorsun. Çok hızlı vurursan bir daha böyle vurursan sıraya geçemeyeceksin. Sana demedim, ona dedim. Bitecek işte, göreceksin.
Evet. Çok hızlı vurunca tek yiyor.
Senin sıran nerede?
Tamam yeter yeter. Ha? Kırılır yoksa hemen. Evet.
Mira'dan önce. Zeynep senden sonra Zeynep'ten.
Anne nasıl alma?
Sıraya girmezseniz olmaz sıraya.
Tamam yeter. Yeter Şaban Ali.
Ben de vuruyorum. Allah.
Dur.
Ya yetti ya.
En son kimde patlatmış?
Tamam yeter yeter dur. Bak arkandaki kişilerin kafasına gelecek. Bir şey söyleyeceğim bak dibinde durmayın bak yüzüne gelecek o şey. Uzaklaşın. Bak biri bir şey söyleyeceğim.
Biraz geri gelin.
Hızlı vurursan olmaz hayır.
Seni öldüreceğim sen bekle. Hayır bu bizim değil, veremem sana. Hayır.
Çık aç Zeynep yaklaşma. Tamam hızlanın biraz artık yeter.
Mina da bulsun ondan sonra patlasın.
Anne paramparça oldu çubuk. Anne siz bunu nasıl yaptınız çok sağ olun. İki kat mı yaptınız?
Sana gelir sopa. Ya burada en korktuğum şey birisinin kafasına gelmek. Şey ya. Ya evet ya hiçbir şey ya.
Oha saplıyor.
Öyle vurmak yok.
Zeynep sen de vursana sıra sende. O vursun sende. Elim lira dibine girme bak.
Ay bir tane delik açmış.
Vur vur oradan vur. Oradan vur bekle. Vur. Bir kez daha. Bir kez daha. Helal be. Arkada dur biraz ama üstüne gelecek.
Tamam.
Aa sürekli çubuk patlamak üzere.
Burada. Anne.
Al kızım sen, al, al kendine. Al. Al kızım, al. Al kendine, al. Tamam, tamam. Tamam, bir tane, bir tane.
Tamam.
Al.
Ne oldu Zeynep?
Ben bu kadar. İçinden bir şey aldım valla.
Çok tatlılar.
Daha fazla bir şey olmadı. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine ve yine doğum günümde gelen hediyeleri açacağım. Evet arkadaşlar, bir süre hatta çok çok geçti, video atamadım. Abim çekmiyor sağ olsun. Bir de aksilikler oldu işte, doğum günü şeyi işte aksilikleri. İşte öyle geçiştirdik. O yüzden biraz şey oldu. Arkadaşlar yine biz burada hediye paketi alacağım. Neyse uzatmıyorum. Hemen geçeceğim ben. Bak bu en şeyde başta bile bunu açacağım demiştim ben. Hemen açacağım. Evet, konuşmayacağım tekrar. Oyuncak. Bak bu oyuncak. İstediğim anne, istediğim anne. Arkadaşlar bunu ben daha önceden istemiştim ama annemler bulamamıştı. Ve bunu istediğimden aldım. Bu gerçek ama bir süre sonra gidiyor arkadaşlar rengi. Yani hediye paketlerini arkadaşlar biz yana koyuyoruz. Biz onları bir şeyler için kullanıyoruz zaten. Sonra bir dakika, hangisini, şunu açacağım ya. Yok, şunu açacağım. Bu çünkü
Kim göndermiş Zeynep, onlara da bak.
sağ olsunlar, şimdilik isimlerini yazmışlar. Burada isim yazıyor, dur. Yo. Ya ama bazı isim yazmış sonunda arkadaşlar.
İçine not bırakmıştır belki.
Belki bir bakacağım. Aa, bu ne? Bu anne, bunu sana mı? Ha, bana almış.
Maya mı?
Ya çok güzel. Tatil için bir de benim tişörtüm. Gecelik tişörtüm yoktu. Bunu kullanacağım mutlaka. Çok güzel bir hediye ya. Arkadaşlar artık ben tayt istiyorum. Bana hediye gönderin arkadaşlar. Hayranlarım lütfen bana hediye göndersin. Ben hediye almayı çok seviyorum. Siz hediye gönderirseniz ben de bol bol video çekerim ayrıca. <laughs> Yani şimdi bir kıyafet.
Bak bakayım isim var mı üzerinde?
Bakalım, umarım yine bir dakika buralarda bir isim var. Aha, ismini yazmış, bir dakika. Dur. Zehra.
Bu keçeli kalem yazmıyorum sanırım.
Tamam tamam.
Ver ben okuyayım.
Zehra yazıyor ama bunu çizik çizik okuyamazsın. Boş ver Abu Talip. Zehra yazıyor ama ona... Ya çok tatlı.
Gecelik.
Hayır, gecelik ama beyazdan dışarıda da gibi çok tatlı ya. Arkadaşlar böyle bana şeyler gönderin, ben sürekli hediye istiyorum. Bir dakika, şu altta bir şey var. Ne? Bunu. Ah, ismini yazmış. Mihrin Uğur. Mehrin Uğur'muş. Bakalım. Orada Uğur yazmıyor olabilir ama Mehrin o. Bu biraz zor açılıyor. Yes, yes ve taç çıktı. Yes! Anne senin aldığına çok benziyor. Sadece şeyi çok güzel. Bu da. Arkadaşlar çok seviyorum. Bu poşeti oraya koymam lazım. Bir dakika. Elif, Elif, Elif yazıyor.
Teyzem olmasın? Elif teyze.
Değil.
Ya belki. Altı ay herhalde o. Yok değil.
Sürekli tişört açıyorum. Aa, bu bana büyük ama biraz sanırım.
Zeynep yok aynı. Öyle oldu.
Biraz evde giyerim ama güzel. Ve artık oyuncaklara geçmek istiyorum ama hiç denk getiremiyorum. Ah, orada bir şey var.
Not bırakmışlar herhalde.
Bu şey birisini dur, bunu sonra ama bunu bir dakika, bu anneannemin olabilir. Bir sürü şey. Onları geçiyorum direkt. Şunu açacağım. Şimdi bir dakika isim. Ayşe Betül Basma. Bas. Oraya okumuyorum.
Ayşe olmayabilir mi böyle?
Bilmiyorum.
Buraya yenilik almış.
Hayır. Anne çok güzel. Sen bu değiştirme fişi de var. Bunu böyle çöpe atmıyorum. Çok güzel. Aa, hepsi çok güzel. Aa, bir oyuncak açsam ya. Sana oyuncak almamışlar arkadaşlar. Hep tişört artık yeter ya. Bunu sanırım şey almış. Hava alamam. Çünkü bana dedi ki takım aldım dedi. Yani kim aldı bilmiyorum yani. İsimlerini bazıları yazdı ama hiç onlara da denk getiremem. Amine.
He.
Ha, Amine'yi biliyorum zaten. Direkt okudum Amine'yi tanıdım benim. Zaten orada tek Amine var. Arkadaşlar bu arada yine doğum günüm oldu. Çok güzel bir doğum günüydü. Ama bu seferlik sürpriz oldu yani bana. Neyse şuraya.
Çok tatlı ya. Çok güzel. Çok güzel. Ya çok tatlı. Hızlıca açmaya başlayacağım şimdi. Doğum günün kutlu olsun falan yazmış Zeynep Duru. İsmini yazmış bir dakika.
Firdevs.
Firdevs. Evet, Firdevs.
Evet, kalp koymuş bir de.
Evet. Çok güzel. Yine bir kıyafettir. Kesin bak. Kesin ama.
Ben öyle yıkmasaydın keşke.
Ne yapayım, yırtılmadan da açamıyorum. Yine ilk tahmin ettim. Anne. Ya neden benim sevdiğim şeyler geliyor çok, arkamda da bir poşet yanı. Ya bunu ayağa kalkıp bir dakika bakacağım. Sıfır kollu ama çok güzel bir şey. Bunu annem yıkayacak. Diğer bir yerde şey. Direkt poşet getirdim. Bunu kim vermiş? Bir dakika, ismi yazıyor. Halise yengem. Halise yengem göndermiş. Direkt tişört olarak güzel bir tişört. Gayet güzel. Bu da çok şirin. Ama hemen hızlıca geçelim. Ya hep yaprak dökülüyor. Anne! Maya mı bu? Bir dakika. Değilse de çok güzel ya. Bu da onun şeyi altı. Çok güzel. Düşüyordu. Ya artık bir kıyafet göndermeyin ya. Bana kıyafet hepsi kıyafet. Oo, Elsa'lar. Ben diğer doğum günümde hatırlarsanız Elsa olmuştum. Bu doğum günümde Sofia oldum ama bunun videosunu çekmedim. Şöyle geçeyim şuralara. Bunu çok merak etmiyorum ama sanırım bu oyuncak. Oyuncak sanırım. Bakalım bir. Okul için okul alışverişi yapmaya gerek kalmadı.
Göster ne olduğunu Zeynep.
Ha.
Şöyle bir şey arkadaşlar, böyle silgi var, açacak ve bunun ne olduğunu bilmiyorum.
El sana. Kalemlik o.
Kalem. Onu
Demir kalem.
Boya falan vardır belki içinde.
kullanmayacağım. Şu kurşun kalem ve cetvel. Onları cetvele çok ihtiyacımız oluyor bazen. Orada bazen. Neyse ben hemen geçeyim oraya.
Şöyle koyalım. Bunu şey, annemin bir arkadaşı.
İsmini yazmış.
Ah, ismini nerede yazmış?
Poşetle.
Nerede?
Kübra.
Heh, Kübra mı?
Kübra, Kübra. Evet.
Bir bakalım şimdi.
Çikolata almış olabilir mi?
Buraya da çikolata almış olabilir de arı yani.
Öyle pakete koymuş.
Bir dakika, bu ya boyama almış, boyama almış. Ben şimdi hatırladım. Ama taş boyamaymış, çok garip bir boyamaymış. Biz bunu merak ettim. Taş boyamaymış, bana söyledi. Biraz garip bir boyamaymış ama deneyeceğim çünkü ben şeyleri seviyorum, boyamaları. Şunu şöyle. Abla onu oraya alma ya, ver ya. Açmak istiyor abla ama şunu en son Abla bırakacağız. Çünkü abla stickerları, bisikletleri çok seviyor. Onu birlikte açacağız. En sona saklıyorum onu, en büyük olduğu için. Anne aynısı mı? Ya aynısı olmaz. Ha tamam, aynısı değilmiş. Çok güzel ama arkadaşlar benim böyle bir tane daha elbisem var. Ona benzer, aynısı gibi. Arkadaşlar. Şu yığın olmuş zaten bu. Bir dakika, içinde bir şey mi?
Hadi hadi Zeynep.
Bir dakika, not olabilir mi acaba? Hadi. İsmi yazıyor.
İçindeki nota bak.
Ya.
İçinde bir kağıt vardı onun Zeynep.
Açıp baktın mı?
İçinde evet, orada bir kağıt var. Onun içinde var.
Yo, bunun içinde bu.
Evet evet.
Ha, varmış.
Hatta mektup.
Bunu en son okuyacağım.
Ama bak kimin yazdığına bak.
Evet. Tamam, bakayım.
Kimin gönderdiği.
Zaten burada yazmıyor mu?
Senanur'un o.
Sonra, ha, o mu?
Hı hı. Senanur.
Sonra buna bakacağım demiştim. Bir dakika, açsam mı? Evet arkadaşlar, ben sonra bakacağım notlara.
Aç aç.
En son. Bunu açamadım ya. Neden bu kadar? Hadi sen de açmayı denesen çok güzel olmadı. Ben de o sırada şunda muhtemelen oyuncak var ya da kitap var.
Yırtıyor.
Tamam, çok güzel. <laughs> Açmak istedim ama ben alıyorum. Çünkü ben de çok açmak istiyorum. Anne! Anne! Bu ne ya? Arkadaşlar ben hasta olduğum için biliyorsunuz lösemi hastasıyım. Tatile çıkamıyorduk ama artık iyileşmeye başladım. Kateterim portum da çıktı. Çok güzel tatile gitmeye başlayacağız sanırım bu şey. Çok güzel tatil için mükemmel bir çanta. Çok güzel. Ya yanlışlıkla oraya koydum. Burada da bir yığın var. Bunu şuna koyalım çünkü bunu da en sona saklıyorum.
Çok ağır bir şey.
Üstünde ismi var. Üstünde ismi var.
Nerede?
Meral yengen almış herhalde. Öyle bir şey yok mu?
Meral, evet Meral yenge. Bunu bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bu çok ağır bir şey sanırım, büyük bir kitap ya da başka bir şey diye düşünüyorum.
Ben tahmin ediyorum ne olduğunu da bilmiyorum.
Ama söyleme. Aslında söyleyebilirsin ama söyleme. Anne çok güzel.
O senin için olabilir anne. Büyük o. Zeynep'e olmaz o.
Hayır, bu şey seneye ya da kilo almam gerekiyor. Bu ne?
O nasıl bir şey? Dur.
Bu ne? Ha, bu üst. Ama bu göbeği açık gelir bana. Onu biraz şey yapmam lazım sanırım. Anneme diktirip öyle giymem lazım. Başka bir şey, bir dakika. İsim var mı? Yok. Ya isim bak, yazdım diyorlar. Sonra yazmıyorum.
Yazıyor bak, orada yazıyor.
Burada yazıyor. Mele bilmiyorum, bir şey yazıyor.
Ben okuyayım istiyorsan.
Arkadaşlar duysun istiyorum. Şimdi burada da bir tane başka bunlar var.
Melek Tufan yazıyor. Melek Tufan yazıyor burada.
Böyle sultan. He, bir tane şey var. Neyse ben açıyorum. Çok uğraşmayacağım. Ben tutayım bence.
Açayım ver sen onları açamıyorsun.
Ha,
Açtı sonunda.
çok güzel. Burada bir şey yığısı. Yani kıyafet yığısı. Şimdi bu bence biraz kötü bir şey gibi geliyor. Kötü değil, iyi bir şey çıkıyormuş bir de. Ah, boncuk.
Bir de sticker yapmışlar yanına. Sticker vermiş.
Sticker mı? Aa, sticker koleksiyon.
Onu kim aldı biliyor musun?
Aa, birisi.
Aa, daha da var.
Aa, bir sticker koleksiyonum var arkadaşlar. Bunları o koleksiyona ekleyeceğim.
Sümeyye ablan almıştı bunu Zeynep.
Evet.
Hayır, Sümeyye ablamın annesi.
Evet. He, Dilber ablan almış.
Dilber abla.
Çok güzel değil mi?
Çok güzel. Bir de evet altı.
Kutular da var. Bir aç bakayım onu.
Aa, onları kullanırsın.
Bir dakika, bunu nasıl açıyor? Bunu şey, bunu şöyle mi? Buradan mı? Burada. Yok. Nereden? Şuradan. Yok yok.
Ta ona daha sonra bakarız istersen.
Neyse buna daha sonra biz şeyden sonra, aa bak bunlar da var. Çok güzel. Bu beni çok mutlu etti. Bak kötü bir şey dedim arkadaşlar, iyi bir şey. Şimdi Abu Talip gel buraya. Şimdi bunu en sona saklayacağız. Bunun içinde sticker var arkadaşlar. Sticker dedim yani sticker değil. Neyse arkadaşlar, açtığımda zaten göreceksiniz.
Açayım mı ben?
Evet, açmama yardım et.
Bantları açmaya çalışıyorum. Yırtma yırtma. Sakın ha bekle. Hatta beraber aç.
Yırtma dediğin nedeni olsaydı.
Hayır, bantları çıkarıyorum, bantları.
De yırt işte ya.
Öf, neyse. Pembe.
Aa, benimkinin aynısı.
Ama çok pembeli ya.
Benimkinin bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Çok anne ya. Ben çok pembeyi sevmiyorum.
Ama benimkinin aynısı. Benimkinin aynısı.
Umarım bunu da kırmaz.
Tut aşağıdan, tut aşağıdan.
Tuttum. Barbie'nin bu. Bir dakika, Barbie mi? Ha yok. Bunu çıkartalım mı?
Çıkartalım mı? Aynen, bir bakalım.
Aa, dur.
Aa, böyle ya. Biz bunu yaparız şu anda da. Ana, bu basit olanı.
Tamam dur, bunu bırak. Arkadaşlar biz bunu sonra bakacağız. Çünkü abla muhtemelen bunu açtıktan sonra kıracak. O yüzden biz bunu sonra.
Dedi ben kırmadım sticker'ı, tamam mı? Abimin kırdı.
Onu bırak. Abla bırak bunları ya. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Yine çok güzel bir videodu. Çok mutlu oldum. Ama tabii lütfen bırak. Bakın arkadaşlar şimdiden kırmaya başlayacağım.
Lan kırmadım.
Neyse.
Gözümü tokatlayacağım artık.
<laughs> Evet arkadaşlar, bay bay. Hiç uzatmayacağım. Bay bay. Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı diyecektim ama yorumlar kalan. Neyse, bay bay.